Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Kerim ve bugün sizlerle beraber laptop bakıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış <laughs> görmediniz. Daha çok masaüstü bilgisayarlar bakıyorum ve masaüstü bilgisayarları özelleştiriyorum ve fiyat performans en iyi masaüstü sistemleri diziyoruz arkadaşlar. Ama sizin çok fazla istemeniz doğrultusunda ben de dedim ki iki tane laptop göstereyim. Benim için laptop Monster'dır arkadaşlar. Bu bir reklam <laughs> değildir öncelikle. Benim hiçbir siteyle ilgili herhangi bir sponsorluğum veya anlaşmam yok arkadaşlar. Keşke olsa. Buradan sesleniyorum. Bana sponsorluk vermek isteyen abimiz, ablamız varsa bana mail yoluyla ulaşabilir. Benim amacım burada size en iyi fiyat performans sistemi göstermek. Benim tercihim Monster'dan yana oluyor. Çünkü fiyat, performans, kaliteyi üçünün aynı anda bulunduğu tek yer bence Monster. Size şimdi hak vereceksiniz teknik özellikleri sizlere anlatırken hemen geçelim. İki kasamızı tanıtalım. Ondan sonra teknik özellikleriyle devam edelim. İlk kasamız Alpa A beş V on altı nokta altı nokta bir arkadaşlar. Yanlış kasaya bakmayın diye. Kasa diyorum, laptopa bakmayın diye. altı bin, sekiz bin yüz T L arkadaşlar. Keşke altı bin yüz T L olsaydı da. sekiz bin yüz T L'ye yani benim ya bunun daha düşükleri var arkadaşlar. Şimdi yedi bin altı yüz, yedi bin beş yüz T L'lik sistem var. Ama onda sekiz gigabayt RAM kullanılmış, iki yüz elli gigabayt S S D kullanılmış, M iki S S D kullanılmış. Ben de dedim ki ya abi üç yüz lira dört yüz lira daha fazla verip daha üstünü ve daha kalitesini çıkarabiliriz dedim ve baktım ki bu sistem diğer sistemlere göre daha mantıklı tercih olur bence. Siz de hak vereceksiniz teknik özelliklerini anlatırken. İkinci sistemimiz on bin beş yüz T L'lik segmentte Tulpar T beş V on dokuz nokta iki arkadaşlar. Bunu da ekran kartının çok güzel kullanılması nedeniyle seçtim. Hemen zaten teknik özellikleri anlatırken anlayacaksınızdır. İlk sistemimiz sekiz bin yüz T L'lik laptopumuzla başlayalım. Teknik özelliklerine direkt geçiyorum. Sizlere teknik özelliklerini anlatacağım. Siz şimdi laptopu aldığınızda laptopu alan kişilerin ben genellikle şu mantıkla aldığını düşünüyorum. Adam seyahat ediyordur veya kişi öğrencidir, üniversiteye gidiyordur. Üniversitedeki programları, üniversiteye özel programları çalıştıracaktır. Dersleriyle ilgili programlar vardır, çizim yapacaktır, mühendistir. İşlemciyi biraz zorlayacaktır ki onuncu nesil i beş on iki yüz H iki nokta dört gigahertz frekans hızına sahip. İstersek biz bunu dört nokta bir gigahertz'e kadar çıkartabiliyoruz.
Ki bu işlemci sizin kullanacağınız tüm programlarda herhangi bir geri düşüklük yaratmayacaktır size. Tabii ki programınız çok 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 üstse onunla ilgili bir şey diyemem. Ama yüzde seksenlik, yüzde doksanlık programların hepsini çalıştırabilir arkadaşlar. Ve şu anda bulunan ekran kartımızı da gayet güzel bir şekilde doyuruyor ki işlemcimizde diğer sistemlere baktığımız zaman da alabileceğimiz en iyi fiyat performans işlemci, laptop işlemcilerinden bir tanesi. Yani sekiz bin yüz T L'yi hak eden bir işlemci. Ekran kartımıza geçelim. dört gigabayt G D D R altı bin altı yüz elli Ti ekran kartı arkadaşlar. Normalde biz bunu kasalarda görmeyiz. Yani masaüstü bilgisayarlarda görmeyiz. Laptop için üretilmiş bir ekran kartıdır ve şu andaki tüm oyunları bin seksen çözünürlükle rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. İşlemcimizle beraber koordine bir şekilde herhangi bir drop problemi, kasma problemi olmadan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Tüm oyunları yüksek performansta oynatacaktır arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Ekrana geçtiğimiz zaman on beş nokta altı inç bin seksen p I P S panel mat L E D ekran var arkadaşlar. I P S panelin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar zaten bununla ilgili bir çeşitli video yaptım. Ayrıntılı video. Kesinlikle onu izleyebilirsin. Ama senin için ufak bir bilgilendirme geçiyorum. T N, I P S ve V A olmak üzere üç tip panel tipimiz vardır genel olarak monitörlerde. T N renk doygunluğu en düşüktür. I P S panel renk doygunluğu en yüksektir. V A panel ise renk doygunluğu orta tip paneldir. Bellek kısmı sekiz sekiz on altı Intel tabanlı bir bilgisayar olduğu için iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz frekans hızıyla çalışacaktır. Gayet güzel bir şekilde, e, tüm oyunlar için yeterlidir belleğimiz. Zaten şu an sekiz gigabaytlık bilgisayarlar kalmadı, kalmayacak da on altı gigabayt kullanılması da gayet iyi. Videonun başında da dediğim gibi yedi bin beş yüz T L'lik sistemler de var, laptoplar da var. Onlar da sekiz gigabayt kullanılmış. Yani dört yüz T L ve üç yüz T L daha fazla verip bence on altı gigabayt kesinlikle alınmalı. Hatta S S D kısmımızı da beş yüz gigabayta çıkarmış oluyoruz. bin yedi yüz megabayt okuma ve dokuz yüz kırk megabayt da yazma hızına sahip çok güzel bir M iki S S D'miz var. beş yüz gigabayt. Bizim bu laptopumuzun hız üstüne hız katacak arkadaşlar. Daha önce M iki S S D kullanmadıysanız inanın kullandığınız zaman çok çok hızlı olduğunu göreceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, beş saniyede falan bilgisayarınız açılıyor. Arkadaşlar bu laptop FreeDOS. Yani işletim sistemi içerisinde kurulu değil arkadaşlar. Siz bu laptopu aldığınız zaman yirmi lira otuz lira verip ister istediğiniz yerde Windows on kurdurabilirsiniz arkadaşlar.
Ufak bir rakam. FreeDOS olması bizim için iyi arkadaşlar. Çünkü eğer Windows kurulu olsaydı, yani Windows'un orijinal sürümünü sürümüyle beraber gelseydi bu laptop, inanın sekiz bin yüz T L değil de on bin T L'ye kadar çıkardı. Hatta siz bile Windows on kurabilirsiniz. Bir tane flashla beraber. Zaten YouTube'da milyon tane video var. Beni en çok cazip kılan bu laptoplarda şu oluyor arkadaşlar. iki yıl garanti süreniz var ve ömür boyu ücretsiz bakım hizmeti veriyorlar. Gerçekten mesela bir abimle konuşmuştum ben. Abimle laptop vardı. Abim demişti ki bana, ben ne zaman istesem gidiyorum Monster bayisine, bilgisayarıma bakım yapıyorlar. Herhangi bir kasma problemi olduğunda veya format atacak olduğum zaman veya herhangi bir problem yaşadığım zaman gidiyorum, götürüyorum, hallediyorlar ücretsiz bir şekilde, bana tekrardan teslim ediyorlar diyordu. Bu da çok güzel bir şey. on bin T L'lik segmentimize geldiğimiz zaman, on bin beş yüz T L'lik segmentimizin teknik özelliklerine baktığımız zaman burada onuncu nesil i yedi on yedi yüz elli H işlemci kullanılmış, iki nokta altı gigahertz frekans hızına sahip ki bunu beş gigahertz frekans hızına kadar çıkarabiliyoruz. Bu da çok çok güzel. i yedi on yedi yüz elli H da bizim bu ekran kartımızı çok güzel bir şekilde doyuracaktır. Önceki sistemde anlattığım şeyleri tekrardan anlatmayacağım. Sadece o sistemle bu sistem arasında ne farklar var onları anlatacağım. Önceki sistemi izlemeyip direkt buraya atlayan arkadaş lütfen önceki sistemi de izle. Çünkü orada tüm, bütün her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlattım. Senin bu bilgisayarındaki özellikleri de anlattım. Onu izlemen gerekiyor kanka. Arkadaşlar bu sistemleri gösterdim diye sizlerden yüz like bekliyorum sadece. Sadece yüz like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Aşağıdan like atarsanız sevinirim. yüz like, like'ı geçti diye de atmamazlık etme kanka. iki yüz olursa daha çok seviniyorum yani. Ekran kartımız altı gigabayt G D D R altı iki bin altmış ekran kartı var arkadaşlar ki bin altı yüz elli Ti'den çok çok yüksek bir şekilde F P S veriyor bize. Ki parası da ona göre zaten versin bir zahmet. Burada R T X özellikli bir ekran kartımız var ki ekran kartımızın R T X özellikli olmasında çok çok güzel oluyor. Ki gördüğünüz zaman illaki videolarına rastlamışsınızdır R T X'in videolarına, ee, ki ileriki zamanlarda çok çok güzel yerlere geleceğini söylüyorum size. Burada iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D var. Orada beş yüz vardı. Niye burada iki yüz elli var demeyin arkadaşlar ki burada üç bin megabayt okuma hızı, bin üç yüz megabayt yazma hızına sahip O S S D'den daha hızlı bir S S D var. M iki S S D var.
Onun için, e, bunun fiyatı on bin beş yüz T L. İnanın sadece ekran kartı bile bu on bin beş yüz T L olmasına değiyor arkadaşlar. Piyasaya göre baktığınız zaman belki bu sistemden bulabilirsiniz ama bu kaliteden bulamazsınız bence. Arkadaşlar ben sponsorlu bir kişi değilim. Yani bu sözleri sponsorlu bir kişiden çıkmıyor. Yani benim sadece kendi görüşüm. Siz de katılıp katılmadığınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya bu sistemden daha iyi sistemler varsa tabii ki aşağıda yorumlar kısmına yazın ki hep beraber yararlanalım. Bunun için buradayız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.